Herkese selam arkadaşlar. Biz artık dolabın başındayız. Nefes'in kıyafetlerini yıkayacağız. Bugün bana Zehra eşlik ediyor.
Evet.
Öncelikle Zehra, Nefes ismi hakkındaki düşüncelerini <laughs> almak istiyorum.
Ben ilk baştan beri çok seviyorum Nefes ismini. Yani ben çok beğenmiştim.
Evet, sen beğenmiştin.
Evet. Bu kadar.
Farklı isimler ne söylemiştin sen?
Hifa demiştim. O şey, evet.
Hifa mı dedin? Hiç hatırlamıyorum.
Attım sana, WhatsApp'tan attım onu. O yüzden hatırlamıyorsun.
Herkes o kadar isim söyledi ki kim ne söyledi hiç bilmiyorum.
Başka ben bildiğin kız isimleri yazıp Google'dan okuyordum onlara. Başka ne söyledim hatırlamıyorum.
Aynen, ben de Google'daki yazan bütün kız isimlerine bakmışımdır.
Evet.
Ama hep aynı isimler çıkıyor bütün sitelerde zaten. Kopyala yapıştır yapmışlar.
Hayat vesaire. <laughs> Bunları hatırlıyorum. Kumsal dedik hatta bir yer ama onu sen beğenmedin.
Beğenmedin değil de ne bileyim.
Sade'ye abim. Sade de çok güzel aslında ama Faruk abim çok güzel bir şaka yaptığı için.
Sade değil zaten. Şifaya yaptı o.
Ay, Sade'ye de yaptı. Yok şekerli dedi ya.
Ha.
Böyle.
Gün gelir devran döner arkadaşlar. Bu video burada kalsın. <laughs> Allah nasip ederse ben de onların çocukların isim hakkında çok dalga geçeceğim. Faruk abi hangi isim söylediysek dalga geçti. Şaka bir yana. Şimdi bebeğimizin kıyafetlerini yıkayacağız. Öncelikle beyazlar ve renkler olarak ayıracağız. Öncelikle beyazları yıkayalım dedik.
Sepetimiz.
Sonrasında bir de Trendyol'dan şöyle iki tane file aldım ben. İki tane aldım şimdilik, yeterli olur diye düşünüyorum. Bir tanesine çorapları, bir tanesine eldivenleri koyup yıkarım dedim.
Eldivenler çok yok ama galiba.
O zaman ikisini bir koyarız, çorap eldiven.
Evet, bence de.
Yani bilmiyorum, şimdilik iki tane aldım çünkü onlar çok böyle şey oluyormuş, makinenin içinde karışıyormuş falan, küçük, çok küçük oldukları için kayboluyormuş.
Kayboluyormuş.
Bunlar burada dursun. Şimdi biz hemen başlayalım.
Şu şeyleri de sonra yıkanacak galiba.
Evet, örgüler, yünlüler onlar da sonra yıkanacak. Nasıl başlayacağımı da bilmiyorum. Mesela bunu beyazlarla mı yıkayacağız?
Ben şu oyuncakları ayırıyorum.
Evet, değil mi?
Yani çünkü şey, mesela bunları renklilere atıyorum. Ya da pembeyi beyaza mı atsın?
Yok, onlar renkli olacak Zehroş. Şimdi öncelikle ufak bir makas aldık arkadaşlar. Bu hem dışındaki etiketleri biz çoğunu söktük de içlerinde de şöyle etiketler oluyor ya. Bunları böyle kopartmayalım dedik. Çünkü yırtıklar oluşturabilir. O yüzden minik makasla önce hepsini tek tek keseceğiz. Beyazları şöyle bir sepetin ya da renklileri sepetin içine koyalım. Çünkü renkliler daha çok. Beyazları da burada şifonyerin üzerine dizeceğiz.
Arkadaşlar şöyle şunları yanlış koymuşuz. Bir sepet yığın renkli çamaşırlar var. Yalnız bunlar tek makineye sığar mı emin değilim. Ama normalde dolabın içinde dururken çok da fazla yok gibi geliyordu gözüme. Böyle ayırınca renkliler, beyazlar çok fazla geldi. Şurada da böyle şapkalarını, eldivenlerini falan ayırdık. Onları şey yapacağız. <laughs> Zehra'nın favori çorapları.
Ya çok güzel çıldıracağım. Yok.
Bakar mısınız? Bobet çorabı fiyonklu.
Parmaklar taşacak filan.
Şu an böyle bunlara bakıp bakıp çıldırmakla meşgulüz. Şu küçük parçaları işte çorapları falan filelere koyacağız. Sonra artık yıkamaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar böyle Dali'nin granül sabununu kullanacağız bebeğin kıyafetleri için. Bu arada açık renkler koyu renkliler olarak ayırmadım. Çünkü hepsi zaten böyle açık renk, yani ekstra siyah bir şey olmadığı için. O nedenle böyle renklerin hepsini bir atacağım. Bir de derece olarak da 30 derecede atmayı planlıyorum. Şimdi bir makineye yerleştirelim. Sığacak mı onu da bilmiyorum hepsi. Belki iki posta yaparım. Çok sıkış tıkış yıkanmasın diye. Beraber bakalım. Şimdi ben böyle renklileri attım ama içim rahat etmedi. Koyu birkaç tane bir şeyi vardı. Bunları ayırdım. Bu arada Dali'nin bu granül sabunu çok çok güzel kokuyor. İnşallah kıyafetleri de güzel bir şekilde yıkar. Şimdi bundan şöyle azıcık yarım ölçek kadar koyup yıkayacağım. Ben elde yıkamada açacağım. Şimdi ilave suyla tekrar durula yapamıyorum bundan nedense. Bittikten sonra tekrardan şu 14 numara durulamayı açarım. Sıkmasını biraz azaltacağım. 30 derece 57 dakika sürecekmiş. Hadi bakalım.
Seda abla bunu da.
Zehra şu anda kombin yapıyor. <laughs> Leoparlı takımını giydirtti. Üzerine yünlü yeleğini giydirtti. Altına da o gösterdiğim siyah kurdelalı çorapları mı uyduracaksın?
Aynen. <laughs>
Bir de bu leoparlının tacı da var. Ama o şu an filenin içerisinde sanırım. <laughs> O zaman senin yanına gelirken böyle giyinelim Zehra.
Ya ben seni yerim ya.
Makine bitti arkadaşlar ama ben şimdi şöyle ekstra durulama var ya 16 numara, ona getirdim. Neden ekstra durulama yaptırıyorum? Çünkü granül sabunlar bazen kıyafetlerin, bebek kıyafetlerinin üzerinde kalıntı bırakabiliyormuş. O yüzden elde yıkama yaptıktan sonra şu anda ekstra durulama yapıyorum. Zaten o da bir 15-16 dakika sürüyor. Sonrasında kurutmaya atacağım. Kurutma da en sevdiğim özelliği zaten bir yandan da dezenfekte edecek olması bebeğimizin kıyafetlerini. Sonrasında tekrardan ütü yapacağız zaten.
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ama şunu söylemek istiyorum. Dün akşam canım simit çekmişti. Sonra kendi kendime dedim ki sabah uyanınca nasıl olsa geçer dedim. <laughs> Sonra sabah namazında kalktığımda hala canım simit çekiyordu. Sonra dedim ki neyse uyuyayım uyanayım geçer dedim. Tekrardan kalktığımda hala canım simit çekiyordu. Ben de Bahadır'a dedim ki Bahadır bu böyle olmuyor. Sen bana simit al gel. O da almış ve tam hayalimdeki simit, çıtır çıtır. O yüzden çok mutluyum. İlk defa bir şeyi bu kadar çok istedim ve gerçekleşti çok şükür. Şimdi simit yiyeceğim. Kahvaltılıklarımızı hazırladık. Burada böyle karışık kızartma yapıyorum. Hep birlikte yiyeceğiz. Sonra dün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şimdi ertesi gündeyiz. Zaten az önce bahsetmiştim. Dün sadece yıkadık, kurutmaya attık. Saat geç olmuştu. Dedik ki ütüyü de yarın yaparız. Şimdi bugün şöyle masanın üzerine şey serdim ben. Çarşaf falan serdim. Kıyafetleri de üzerine bu şekilde parça parça koyduk. Burada mesela dışarıda giyeceği uzun kollu tulumlar var. Burada işte örgü yelekleri falan var. Şurada sadece alt takımı olmayan alt pijamaları var. Onun yanında yine takımı olmayan uzun kollu body'ler var. Burada takımlar var şöyle. Takımları hep böyle üst üste koyduk. Ütülerken direkt ütüleyip asacağız. Burada uzun kollu zıbınları, burada kısa kollu zıbınları var şöyle. Bunlar da zaten tulumları söylemiştim. Çoraplarını da burada ayırdık. Kilotlu çorapları, işte dizüstü çorapları, şunlar lifleri. Bunu babaannem yapmış, bunu annem verdi zaten. Eldivenleri, çorapları, işte uzun çorapları, kısa çorapları, şurada şapkaları, böyle örgü şapkaları falan var. Burada da müslin bezleri, atkıları, işte benim emzirme önlüğüm, sonra puset örtüsü. Böyle bunları ayırdık. Şimdi elbiselerini Zehra ütülüyor. Bu arada bir şey fark ettim. Ben hep böyle günlük tulum tarzında almışım. Şöyle şeyler almışım. Biraz rahata alıştıracağım herhalde çocuğu. Elbisesi az var. <laughs> Yani elbiselerde hep gelen hediyeler var. Benim hiç kendi başıma aldığım öyle elbise yok. Hepsi gelen hediyeler. Niye böyle yapmışım <laughs> bilmiyorum ama sağ olsunlar. Zaten eksik bırakmamışlar.
Yaz bebeği değil ya o yüzden.
Ha?
Yaz bebeği değil ya o yüzden.
Evet. Yani yeni doğacağında, hani ben genelde yeni doğduğunda giyeceği şeyleri aldığım için ilk 3 aylık 6 aylık olunca o yüzden hiç böyle yaza kaymamışım. Yazın da hep böyle askılı tight, askılı tight tarzında almışım. Şimdi ütüye başladık. Zehra başladı. Ben de asacağım. Biraz Zehra yapar, biraz ben. Böyle bugün hepsini bitirip artık dolabımızı Arkadaşlar ben asabildiğim kadar her şeyi asmak istedim. Çoğu şeyi de astım. Bir tek burada böyle pijama olarak giyeceği tulumlar falan kaldı. Zaten şapkalar falan var. Hani onlar asılmıyor. Eldivenleri falan ayırdık. Hepsi ütülendi, ütü basıldı. Şurada müslüm bezleri, battaniyeleri var. Her şeyi şöyle göstereyim. Yeni doğan takımlarını bile böyle yakalıklarıyla birlikte ütüleyip ütüleyip astık. Bunların şimdi hepsini ayına göre ayarlayıp dolabına yerleştireceğiz. Sonrasında bakalım şeyleri nerede acaba beyazlı bunları? Bakın arkadaşlar, akşam oldu. <laughs> Şu an saat 6.30'a geliyor. Kızımın odasının manzarası çok çok güzel. Deniz ve adalar manzaralı. Tabii ki İstanbul'dan anca bu kadar oluyor. Önümüz hep bina ama yine de birazcık gözüküyor. Evin en güzel odasını ona ayırdım. Bu oda bir de en aydınlık odası. Şu an ışığı açmadan konuşuyorum ki cama ben yansımayayım diye. Yoksa görüntü gözükmüyor. Bu oda evin en aydınlık odası. Normalde salonum, mutfağım, yatak odam çok ışık almıyor ama burası en aydınlık odası. O yüzden böyle burayı bebişe vermek istedim. Güzel güzel. İnşallah odasını da sever. İnşallah burada güzel güzel büyür. Şimdi ışığı açıp hemen başlayalım asmaya. Evet. Bir tane askılık yaptırdım. Ama bakalım bugünkü duruma göre belki Ikea'dan gidip şöyle şurası için bir askılık daha alırım. Ama bakacağız. Şöyle hemen bezimi ıslatıp geliyorum. Normalde silmiştik ama yine de asmadan önce tekrar bir temizlensin istedim.
Şimdi öncelikle
Şöyle söylemiştim. Yeni doğan takımlarının hepsini bu şekilde askıladım yakalıklarıyla birlikte. Hatta bunun eldivenleri biraz farklı, yani fiyonklu, karışmasın diye de eldivenlerini de şuraya taktım. Bu hastanede Allah nasip kısmet ederse dünyaya ilk geldiğinde giyeceği takım. Böyle sade ve beyaz bir takım tercih ettim. Yakaları dantelli, şurasında kelebek var. Şimdi bunu en başa asalım.
Şuraya koyuyorum şöyle şu an.
<clears throat> Koy aşkım. Bu civcivli böyle altlı üstlü olanları, tulum olmayanlarını altını bu şekilde içlerine astım. Civcivli. Bu da yeni doğan.
Bunu daha önce görmüştünüz zaten. Çok bahsettim. Hastanede böyle hayalim var. Bahadır'la birlikte resimlerini çekerim diye. Yine pijaması içinde asılı. Bu da gidebilir, emin değilim. Bu da böyle bir yeni doğan takımımız. Altı da yine şu şekilde şunun renginden. Bu da yakalığı böyle kalpli. Bir diğer yeni doğan takımımız. Bu da papatyalı. Şöyle göstereyim. Bu arada bunlardan bir tek şu beyaz ilk giyeceği kıyafeti ben aldım. Diğerlerinin hepsi hediye geldi. Bu mesela Büşra teyzemizden. Altı böyle sarı beyaz çizgili. <laughs> Üzeri de böyle zürafalı. Çok tatlı. Büyük ihtimal bunu da hastaneye götürürüm. Hastanede hep böyle beyaz tarzında giydirmek istiyorum. O yüzden hatta şöyle beyazları bir araya asalım. Şimdi yeni doğan takım halinde olanlar bunlar. Başka yeni doğan tulumlar var sanırım. Nasıl dizeceğimi de bilmiyorum. Şimdi tulumlar gelse bir uzun bir kısa olacak. Ben böyle dolapta kısa askılığın kısadan uzuna doğru gitmesini seviyorum. Kimisi beyazdan işte koyu renge gitmesini sever. Ama sanırım bu bebek dolabında öyle bir durum olmayacak. Çünkü ben aylarına göre ayıracağım. Şu anda işte burası yeni doğduğunda giyeceği kıyafetler. Birazdan 3 aylığa geçeceğiz. O nedenle çok istediğim gibi olmayacak ama olsun. Şunlar yine miniklikte derken sanırım 3 aylıkta falan giyeceği.
Küçükken.
Jile mi deniyor Zehra bunlara? Jileleri. Jileleri şöyle. Bunu ben Özgü Duru'ya almıştım bir yaş için. Özgü Duru ha?
Vloglarda var. Vloglarda var senin vloglarda.
Var değil mi? Özgü Duru giydi. Şimdi nasipse Nefes giyecek. Bu bir yaş olduğu için bir yaşta direkt dolabın en köşesine takıyorum. Bu neymiş? 6-9 aylık. Şu 6-9 aylıkları da
6-9 aylık mı? Daha küçük gözüküyor.
büyük ihtimal zaten 6 ayına gelmeden giyecek. Bu da 6-9 aylık. Bunları da şöyle asıyorum. Bunu size göstermemiştim. Böyle ceylan sanırım üzerindeki. Bunun bir pijaması var, görmeniz lazım. O kadar tatlı ki.
Gösterdik ya şeyde.
Ütülerken mi gösterdik?
Yaparken.
Şöyle içinde pijaması var. <laughs> Duruşu falan çok güzel. İnşallah üzerine de çok yakışacak. Bunu H&M'den almıştım merak edenler için.
Bu çivi kızımız.
Allah'ım Allah'ım, çilekli takımımız. Pijaması içerisinde böyle çilekli. Bu kaç? Bu da sanırım yine 6-9 böyle yazın giyer diye almıştım. Bu da yine böyle yandan bağlamalı bir takım. Pijaması içerisinde. Bu böyle düz ama müslinden olduğu için çok rahat bir takım. Bunu Zehra çok sevdi çünkü pijaması şöyle çok tatlı desenler var üzerinde.
Şapkası da var.
Şapkası da var aynen. Burasında da böyle tavşanı var. Bunları Elsiva'dan aldım. Altı tight şeklinde, böyle kilotu çorap şeklinde ama kalın böyle tight gibi duruyor. Bu bir yaş. Bunu o yüzden en sona asıyorum. Şöyle yazın giyeceği kıyafetler var. Bunları direkt en sona asıyorum. Takımları astık askıya. Yine bu da tight'lı bir takım. Çok güzel.
Şort. Ha, tight evet.
Şortlu mu tight'lı mı?
Tight.
Bu da 1 yaş. 1 yaş olduğu için bu da taytlı.
O da taytlı.
Bunu en sona asıyorum. Ve yine diğer bir favorimiz karpuzlu meyveli. Yazın giyeceği böyle yazlık takımlar.
Sona.
Şimdi şöyle yazın giyeceği kıyafetler var. Şöyle Pınar teyzesinden, yine Pınar teyzesinden,
Hani
Hanife teyzemizden, bu anasından, <laughs> bu halasından, bu kimdendi?
annemizden. Halasından.
Bu Feyza'dan, Hollanda'dan.
Feyza teyze.
Bunu da ben aldım sanırım. Şimdi bunların hepsini yazlık kısmımıza asıyoruz. Şöyle kışlık tulumları var arkadaşlar. Bu Elsiva sanırım. Carter's. Bu Carter's'ın. Bunları H&M'den aldım. Şöyle.
Çok güzeller onlar.
Bu takımlardan bir üçlü daha var. H&M'in tulumları. H&M'in tulumları çok güzel oluyor. Bunları sanırım 6-9 aldım.
Yazın için aldım ha.
Bu mesela 3 aylık bir tulum. Bunu biliyorum. Bunu o yüzden şuralara bir yere asabilirim. Bu mesela büyük. Yani bunu bir yaşında giyer. O yüzden bunu en sona asıyorum. Bunlar yazın giyeceği elbiseler. Bu şortlu bir tulum. Bu da şöyle bir elbise. Bunları da şöyle yazlık kısmı asalım. Yine H&M'den şöyle tulum setleri aldım. Tavşanlı. Bu da tavşanlı. Bunlar böyle üçlü üçlü 120 lira filandı sanırım. Böyle indirimdeyken üçlü üçlü setleri yakalamıştım. Bu 3-6 aylık bir tulum. Siz bizim bu tavşanlı tulumumuzu gördünüz mü? Pomponumuz var. Kulaklarımız var. Şöyle. Bunu çok severek almıştım. Tavşanlı. Ayaklarımız da böyle.
Onu sen aldın.
Tavşan mı kedi mi bu kız?
Tavşan.
Bunu ben aldım. Evet. Da Elsiva'dan.
Çok güzel ya.
Elsiva'nın tulumları da çok çok güzel ve kaliteli. Gerçekten bu da çok iyiymiş. Şimdi askılıklarımız bu kadar arkadaşlar. Askılar geldiğinde ben hatırlarsanız size demiştim ki çok gelmiş. Ben aslında bu kadar sipariş vermedim demiştim.
Tam denk geldi böyle.
Ama keşke biraz daha olsaymış. Yani bir 10 tane daha lazımmış ama bu sefer çok sıkış tıkış olacaktı. Şu anda böyle gayet güzel duruyor. Hani kıyafetler ne çok sıkıştı ne böyle çok şey oldu. Buraya yeni doğan <laughs> ne oldu?
Çıldırıyorum sonra çok.
<laughs> Şurası değil mi? Küçücük. Buraya yeni doğan takımlarımızı taktık. İşte burada tulumlar, işte biraz büyüdükçe büyüdükçe yazın giyeceği böyle kısa kollu elbiseler derken kışın 1 yaşında da kışa denk geldiği için 2-3 tane böyle 1 yaşında giyeceği şöyle kışlık takımları var. Askılı kısmımız bu kadar. Şimdi burada zıbınlarımız var. Ütülenmiş. Bunları organizerlere koyacağız.
Kutulara. Şöyle Ikea'dan kutu setleri almıştım. İçinden iki tane şöyle dikdörtgen çıkıyor. İki tane küçük çıkıyor. İki tane de bu şekilde büyük çıkıyor. Bu setlerden iki set olarak aldım. Yani 4 tane büyük var.
Bir tane daha var.
4 tane dikdörtgen var. 4 tane kare var. Şimdi zıbınları, çorapları, eldivenleri bir şekilde bunlara göre ayarlayıp yapacağız. Buradaki yastık, yorgan filan da artık en son yıkanacak. Onu bu hafta yapmayacağım. Bir hafta falan <laughs> dinleneyim. Çok yoruldum çünkü. Ondan sonra yapacağız. Hangisine ne koyacağız hiç bilmiyorum. Şimdi ekstra olarak bir de böyle iki tane Ikea'dan yine düzenleyici almıştım. Bunları da şimdi güzelce temizledim. Eldivenlerini, çoraplarını düşünüyorum. Buraya da kilotlu çorapları, şapkalarını düşünüyorum. Sığarsa, istediğim gibi durursa, istediğim gibi durmazsa farklı bir düzenleyici deneyeceğim. Böyle deneye yanıla, deneye yanıla bir şekilde yerleştireceğiz. Daha önce hiç bu kadar minik çorap ve minik şapka, eldiven <laughs> yerleştirmediğim için direkt hangisinde güzel durur çok kestiremiyorum. O yüzden böyle deneme yanılma yoluyla yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle şuraya böyle fiyonklu falan çoraplarını koyduk. Buraya günlükte giyeceği, <laughs> günlükte yalnız. Günlükte giyeceği çorapları koyduk. Çünkü düğüne giderken bunları giyecek diyormuşum sanki nereye gideceksek. Burada da işte böyle ördek çorapları, daha tatlı böyle yıldızlı mıldızlı süslü.
Daha süslü fotoğraf çekilerek.
<laughs> Aynen süslü çorapları, böyle fırfırlı çoraplarını koyduk. Şurada kilotlu çorapları var.
Uzun çorapları diyelim.
Kilotlu çorapları, iki tane de uzun çorabı var. Bir de şurada çıngıraklı çorabı var. Buraya da böyle eldivenlerini yerleştirdik. Şimdi şapkaları kaldı. Şapkaları da bu kutuların küçük olanına koymayı planlıyoruz.
Dolabımızın son halini çekmek için gündüz olmasını bekledim. Şöyle şu askılıkları zaten göstermiştim, neler astım, neye göre astım diye. Sonrasında bu alt kısımda bu kısmı size göstermedik. Ayakkabılık kısmı. Şöyle açayım, işte patiklerimiz var. Ayakkabılarımız var. Bu çorapları koyduğumuz kutuları da buraya yerleştirdik. Eldivenler, çoraplar. Bunları zaten görmüştünüz. Bu kısım böyle. Başka ne koyabilirim bilmiyorum buraya ama burayı böyle sade tutmak hep hayalimdi. Zaten şurayı cam yapmamın sebebi de hani buydu, böyle güzel gözüksün dolabı açtığımızda direkt güzel gözüksün diye. Bir de led ışığımız var. Belki ayakkabıların arasından böyle led ışık geçiririm. Emin değilim. Şu kutuyu göstermedim. O kutunun içerisinde de tokalarımız, bandanalarımız falan var. İşte bazı takımların bandanaları var. Onlar var veya tokalarımız var. Ve geri kalan o gördüğünüz tüm düzenlediğimiz kutuları da buraya yerleştirdik. Yeni doğan uzun kollu zıbınları. İlk doğduğunda inşallah bu kutudaki şeyleri giyecek. Burada 3 aydan 6 aya kadar olan kısa kollu zıbınlar. Burada daha büyük zıbınlar. Yine kısa kollu olan işte şu 18 aylık, bunlar 6 aylık falan. 9 aylık falan da var içlerinde. Bunlar sadece alt olanlar, takımı olmayanlar ama burada da sadece üstler var. Bunlardan bazılarıyla işte bunları takım yapabilirim. Mesela şunla şunu yapabilirim gibi. Veya burada işte pijama tarzı ürünler de var. Gece yatarken giydirebilirim gibi. Burada da gece yatarken giyeceği veya günlük evde giyebileceği tulumlar var. Böyle şu pijaması, şu da pijama. Diğerleri ama tulum şeklinde. Burada şapkalarımız. Burada böyle büyük şapkamız var. Örgü şapka. Yine büyüyünce giyebileceği bir şapka hazır. Burada yıkama filelerini koyduk. Şu kısmı göstereyim. Burada müslinlerini koyduk böyle üst üste üst üste. Hangisinin sırası gelirse onu kullanırız diye. Şurada uyku tulumumuz var. Kiraz çekirdeği kemerimiz var. Ağız bezlerimiz ve yakalıklarımız var. Müslinler altta kaldı. Bu henüz yıkanmadı. Bunu görmemişiz yıkarken. Yatağın üzerinde kalmış. Bu da yıkanacak. Bu bornoz setimiz yıkandıktan sonra buraya gelir. Şurada da böyle pofidik pofidik eşofman takımlarımız var. Bu kısımda tamamen örgü kısmı. Şurası hırkalar, yelekler. Şurası kalın battaniyeler. Burada yine battaniye var. Bu şekilde yaptık. Şifon yeri henüz düzenlemedik. Orayı düzenlerken gösteririm. Şimdilik videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Zehra'ya da buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü o olmasa gerçekten böyle bitiremezdim. Çok zorlandık. Hepsini tek tek yıka, kurut, ütüle. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.